Fahri Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Başka bir sınır tanımayan dağcıyla daha birlikteyiz.
Evet. Evet.
Evet.
Hem de kurucu başkanla.
İlk başkanımız.
Evet.
Değil mi?
Anlatayım tabii.
Başkanım biraz dinleyelim sizi o zaman. Sınır tanımayan dağcılar nasıl kuruldu? Neler yaptı?
Tabii.
Sizden biraz onu dinleyelim.
Tabii kısa bir süreç değil bu, uzun bir süreç. Sınır tanımayan Dağcılar Spor Kulübü, tabii daha önceki dernektik, tabii değişen yasayla beraber işte spor kulübü olarak tanımlandık. Bunun süreci bayağı uzun bir zamana dayanıyor. Ben de kurucu başkanıyım. İşte 6 yıl gibi bir başkanlık süreci geçirdik. Tabii bir ekip olarak çalıştık. Ve bu ekiple beraber de çeşitli faaliyetlere imza attık. Bunların birçoğu yurt dışı faaliyetler. Ama onun daha öncesinde bir kent konseyi, Nilüfer Kent Konseyi için sağ olun.
Uludağ grubu.
Uludağ grubu, evet.
Evet.
Çok güzel bir grubumuzdu. Yani büyüyen bir gruptu ve baktık ki hani büyümenin getirdiği şeyler artık o kent konseyi sınırlarını aşıyor. Onun için dernekleştik ve bu dernek süreciyle de başlayınca da artık dağcılık faaliyetleri, kültür faaliyetleri veyahut işte doğayla ilgili bir STK olarak görev yapmak. O kent konseyi döneminde daha yoğundu. Ve bu süreç içerisinde işte tabii sınır tanımayan dağcılar ismi özel bir isim. Bunun esinlendiği bir nokta var. Neden esinlendik? Sınır tanımayan dağcıların esin noktası tabii hekimlerimizden geliyor. Sınır tanımayan doktorlardan. Neden? Çünkü bir hekim hiçbir şekilde dil, din, ırk fark etmeksizin bir canlıya, bir insana koşulsuz bakar, tedavisini üstlenir. Biz de dağların sınırının olmadığını düşündük. Çünkü bugün Toroslardan başlayan bir sıra dağlar ta Everest'e, Himalayalara kadar gidiyor.
Tabii. Everest'e kadar gidiyor.
Kuzeyden Kafkaslara kadar gidiyor. Ha dedi ki dağların sınırını insanlar çizmez.
Değil mi?
Evet, sınır tanımı.
Doğa kendisi çizer.
Ondan biz her yere gideriz. Dağın olduğu, her zirvenin olduğu yere.
Aynen. Evet.
Ve bu mantıkla hareket ettik. Ve ismimize yaraşır şekilde de güzel faaliyetlere imza attık diyelim.
Buna eminim zaten. Tansel Bey sağ olsun anlatıyordu bu konuda.
Evet, evet, evet. Ben Fahri abi şöyle bir şey var. 13 yıldan beri dağlardayız. Fahri abinin iki anısı var bende.
Bu olaya bayılıyorum zaten. Dağlarda geçen bir süre.
Bir tanesi Fahri abim çiçek koparmama.
Ha.
Diğeri de endemik bitkilerle ilgili konum atmama.
Evet.
Bunu çok önemli. Bunu bir Fahri abiden dinleyelim ondan
Yani
Var dinleyelim ya, evet.
sonra.
şimdi şöyle belirteyim, tabii biz doğaya gidiyoruz ve doğada orada bir flora var, orada bir yaşam var.
Evet.
Biz o yaşamın içerisinde misafir olarak ve mutlak bir saygı duymamız gerekiyor. Ve oranın yaşaması için de sorumluluk gerekiyor. Bu çerçevede işte Tansel kardeşimin belirttiği gibi, şimdi bazen Böyle bir yerlerden geçiyoruz ki orada yaşayan endemik tür bitkiler var. Mesela siz orada bir resim çekip sosyal medyada paylaştığınızda ve konum belirttiğinizde bir anda bir bakıyorsunuz bir dahaki gidişinizde o çiçekler yok.
Ya. Ya. Oraya.
Şeye dönüyor o zaman. Bu neydi o? Saldağ Gölü'ne dönüyor yani.
Aynen, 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 aynen.
Aynen, yani ne kadar öne çıkarsa oraya o kadar insanlar olur. Ha, bir sorumluluk içinde davranıp gidip oranın gerçekten bir değerini bilerek, koruyarak hareket ediyor, eyvallah. Ama mesela geçmişte öyle bir şey olmuştu. Bir bölgede yabani orkideler gördük.
Evet.
Hakikaten bir baktık arkadaşlarımızdan birisi
Koparmışlar.
Hadi ya.
Evet.
yani hem o var hem de bir de yer bilim paylaşıyor. Hemen müdahale ettim. Lütfen dedim, sakın yani bunu paylaşmayalım arkadaşlar. Çünkü neticede bir konum belirtiyoruz.
Evet.
Bir bakarsın ertesi günü oradan ve çiçeklerin koparılması.
Evet. Evet. O çok önemli.
Bu konuda ben hassasım. Çünkü neticede o yaşamı hani evet belki görüyoruz, istiyoruz ama inanın ben bunca yıldır dağlara gidiyorum ki arkadaşlar tabii bir lider olarak, bir şey olarak örnek olmak değil.
Çiçek koparmadık. Koparmadık.
Ben hayatımda koparmamıştım, taşımamışımdır.
Çıkmıştır.
Çünkü orada bırakın, ayak izlerinizi bırakırsınız.
Arabayı almadı Fahri abi. Bir gün öyle bir şey vardı. Birkaç arkadaşımız almıştı.
Ya biraz öyle bir radikal davranış oldu ama öyle de olması gerekiyordu.
Almadı, almadı. <laughs> Ama iyi oldu. İyi, öyle, iyi oldu.
Peki tamam, doğada bu kadar şeyle karşılaşıyorsunuz ya. Merak ettiğim şeylerden birisi de şu mesela.
Evet.
Bu zehirli bitkiler, ne bileyim mantarlar vesaireler falan filan denk geldiği zaman ne yapıyorsunuz? Ya da hiç denk geldiniz mi böyle bir atraksiyona denk?
Valla dokunmazsanız hiçbir şey olmaz. Onun için dokunmayacaksınız, ellemeyeceksiniz.
<laughs> Ellemiyoruz.
Ayırt edebiliyor musunuz peki mesela zehirli bitkiyi vesaireyi falan?
Ben öyle o bir bilgi mesela çok bilgi sahibi yani öyle arkadaşlarımız gerçekten var.
Sami abi mesela
Yani gerçekten bu konuda o çeşitliliği bilen, takip eden ama yani ben şahsen benim ilgi alanıma girmedi.
var. Anlıyorlar. Evet.
Çünkü neticede ben diyorum ki göreyim, izleyeyim, o güzelliği göreyim, bana yeter.
Ellemiyoruz. Bu mantarın güzelliğini. Evet.
Şimdi genelde hep dağlarda bu toparlanırken mantar zehirlenmesi vesaire falan filan oluyor ya.
Evet. Mantar. Var var.
O apayrı bir konu. Yani o zaten bana birisi söylemişti, asker kökenli birisi demişti. Yani hareket eden her şeyi ye doğada ama sakın bitkileri yeme. Çünkü ne olduğunu bilemezsin.
O da güzel, o da güzel.
Evet.
Ya hareket eden yerleri de pek yemeyelim. Doğada
Ya işte yani
<laughs> Doğada
avlanma ya.
o tabii
kalsın.
Doğada kalsın.
şimdi biliyorsun askerler, komandolar böyle her
Doğada kalsın.
Tabii.
yılanı, böceği falan yiyorlar
Yiyorlar ya.
Hiç peki öyle şey mesela bu gittiğiniz süreç içerisinde ekibinizden böyle bir şeyle denk geldiniz mi?
ya.
Hani dur ya kıyıdan bir yılan yakaladım falan şunu şey
Hayır. Aa yok yok ben
Yok.
yapayım falan.
öyle bir şey sahneye hiç yaşamadım.
Ha.
Zaten öyle de zamanımız olmuyor. Zaten hazırlıklı gidiyoruz.
Değil mi?
Ona ne gerek var? Ha mesleğiniz farklıdır.
Evet tamam.
Askerde dağlarda yaşayacaksınız. O ayrı bir konu. Yani onu bizim öyle bir
Evet.
Bu çok acayip geliyor bana
durumumuz olmuyor. Ben
Evet
çünkü ya.
yani şahsen yani hem kulüp olarak hem kişi olarak hiçbir zaman öyle bir olumsuzluk yaşamadım.
tabii.
Kulüpte mesela gezi periyotlarınız nedir? Mesela bu havada mı çıkıyorsunuz? Şimdi bugün cumartesi hava bayağı kötü durumda.
Onu
Evet.
şimdi yani böyle bir sınırlama yok. Önemli olan güvenli. Zaten oraya çıkıyorsanız donanımlarınızın yeterli olması gerekiyor. Ve bu konuda da biz arkadaşlarımıza her zaman o tarihte hep Şey yapardık, yeni başlayanlara öneriler verirdik. Bakın bunlar olmazsa olmaz.
Yağmurluk alın, yağmurluk alın.
Her şey ya botlarınız olsun, eldivenleriniz işte mevsimsel şeye göre giyse ki yani genelde lahana türü derler, kat kat giyilir.
Şu olsun, bu olsun.
Kat kat yani.
Ondan sonra o donanıma sahipse arkadaşlar gelebilir.
Bu sorun yok.
Yani günübirlikler zaten belli bir saat diliminde olduğu için ama büyük faaliyetlerde gideceğiniz her noktada yaz dahi olsa çıkacağınız irtifa her zaman kıştır.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Çünkü orada yükseğe çıktıkça hava değişir, sıcaklık düşer.
Da iklim değişir. Evet.
Tabii bunların hepsi bir hazırlıktır.
Hazırlık.
Bilinçlenmedir ve eğitimdir. Ve tabii biz şimdi mesela kulüp olarak gerçekten iyi bir döneme imza attığımızı düşünüyorum arkadaşlarımla birlikte. Tabii en çok üzerinde yani bir lider olarak, bir kulüp yöneticisi olarak şuna özen gösterdim. Aidiyet duygusu, adanmışlık. Bu çok önemli. Sizi bir yere taşıyacak tek olgu budur. Hakikaten yani kişiselden öte siz o hedefi koyup o vizyonu koyduğunuz takdirde yapacağınız her şey çok da güzel olur. Çok da güzel hatıralar bırakır.
Yurt dışına da gittiniz değil mi?
Tabii gittik.
Pek çok defa.
Hatta bunun çıkış noktası da yani benim her zaman hayatı yeryüzünde yazılı adresi olan her yere gidilir. Yeter ki niyet edin.
Değil mi?
Hedef koyun ve bunun planlamasını yapın.
Peki sizin mesela geçen sefer Kamil Bey'in anlattığı maceralar gibi
Evet.
Evet.
sizin yurt dışında yaşadığınız böyle iz bırakan sizde bir şey oldu mu?
Evet.
Ne var? Bir sürü vardır da.
<laughs> Vardır.
Ya mutlaka var.
Evet.
Şimdi biz genelde işte o tarihlerde ilk yurt dışı faaliyetimiz Gürcistan'da. Orada Kazbek Dağı'na çıkmıştık. Akabinde bir yıl sonra işte Kuzey Afrika'ya gittik. Atlas Dağları'na ki 2400 kilometrelik bir sıra dağıdır. Onun en yüksek noktası Marrakeş yakınlarında bir köy.
Onun mu bir sloganı var demiştiniz galiba siz, o mu yoksa?
Evet, şimdi bir işi yaparken tabii bir kamuya ya da insanlara bir mesaj oluşturması için de kendi tabii bunun oturup çeşitli görüşmelerinden sonra bir sosyal içerik, bir mesaj vermenin de doğru olduğunu düşündük. Çünkü daha döndüğümüzden sonra insanlara bunu anlatmak, o insanların da oralara gidebilmesinin bir hedef olması için mesela ne yaptık? İşte Fas'a giderken işte Kuzey Afrika'ya dedik ki iki kıta tek yürek.
Güzel.
Yani Afrika, Asya.
Güzel, evet.
Asya, değil mi?
Yani ve bunu da gittik orada insanlara ve bütün görsellerimizle paylaştık. Ve güzel bir slogandı. Ve orada da hedefimizi gerçekleştirdik. Hatta orada biz Büyük Sahra'ya, güneye de indik. Sahra Çölü'nde de bir vakit geçirdik. Yani kamp yaptık. Ve çok dolu dolu geçen bir, aslında bizimkisi turistik seyahat değil. Bu bir serüven, bir yani macera gidiyorsunuz. Ve yaşayacağınız her şeyi orada o anıları biriktirerek geliyor. Zaten en büyük servet o, anılarınızı biriktirin.
Tabii.
Yani yoksa para biriktirmeyin, anı biriktirin.
Tabii.
<laughs> Yani ben, evet.
Dost biriktirin.
Gerçi o da çok önemli para tabii. Bir finansçıyla konuşurken de
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Değil mi?
<laughs> Emre Finans. Evet.
Evet. Şimdi tabii diğer faaliyetimiz genelde de hani ben işi liderliğini yürütürken, kulübün liderliğini her faaliyetin son günü veya takip eden birkaç gün içerisinde yeni hedefi paylaşırdım arkadaşlarla, istişare ederdik ve tamamen bir ekip bütün üyelerimizle paylaşarak yeni ve şeyden sonra Fas faaliyetinden sonra yeni hedefimiz Moğolistan.
Oo.
Tabii tabii, yani Moğolistan'a hedef koyduk ve gerçekleştirdik ve 16 günlük bir seyahatti. Çok iyi planlandı.
Çok da keyifli değil mi ya? Geziyorsunuz gerçekten ya.
You know, yani şimdi mesela bana
Efsane güzel bir şey. Şu kulübe benim girmem lazım ya,
Değil mi? Valla.
kesin buyurun
anladım yani.
Fahri abi kımız içtik mi orada?
gelin yani.
Yani, <laughs> değil mi?
<laughs> Ya içme, evet
Ben de
Ben içmedim ama arkadaşlarımız işte açık
içmek lazım.
at eti
dedik. Tabii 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 tabii.
Tamam, bir saniye gerçekten.
yendi. Evet.
Benim gibi sevip, çünkü ben de şeyde üniversitede trekking kulübüne girmiştim böyle yani yürüyüşle vesaire falan.
Çok güzel. Devam etseydin.
Kalmadı yani, nereye kalacak zaten üniversite kısmında da. Hani üniversite kısmında amaç farklı biraz da, ortam sosyalleşmekle alakalıydı biraz da.
Evet.
Tamam, sınır tanımayan dağcılara girmek için neler yapmamız lazım?
Aslında gelip gönüllülükle üye olmanız gerekiyor. Tabii o zamanki hani genel koşullar şudur. Günübirlik faaliyetlere katılacaksınız. Ondan sonra insan kendi hedefini kendisi koyuyor. Hani siz bunu devam ettirdiğiniz sürece yani sonraki aşama şeydir, dağcılıktır. Dağcılık tabii irtifaya göre değişir.
Tabii.
Bunun için eğitimi biz içeride mi alacağız mesela?
Şimdi her çıktığınız nokta, yani mesela bir dağın zirvesi vardır. İşte Everest'e çıkarsınız, o en yüksek noktadır. Ama herkes çıkamayabilir.
Çıkamıyor tabii.
Çıktığınız nokta sizin hedefinizdir.
Tabii.
Yani istediğiniz, yani onu yapmak ve onu istemek tamamen kişiye bağlıdır.
Anladım.
Şimdi ben de bu sürece başladığım vakit yani günübirlik yürüyüş iki, zaten bunun temel noktası günübirlik yürüyüşlerde başlar. Sonra yavaş yavaş koşullar gelişir. Kulübün işte yani etkinlik programlarında yer almaya çalışırsınız. Malzemelerini temin edersiniz. Tabii uyum çok önemlidir. Şimdi dağcılıkta en büyük felsefe yanınızdaki partnerinizin, arkadaşınızın o dayanışması, o aidiyet duygusu çok önemlidir.
Tabii. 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 Kesinlikle. Çok önemli.
Hatta böyle çeşitli etkinliklerde yeri geliyor, hayatınızı onun eline veriyorsunuz yani.
Tabii.
Bu inanılmaz bir duygudur ve kardeşlikten ötedir derim yani.
Askerdeki bodylik gibi.
Güven değil mi Fahri abi?
Güven.
Güven. Evet.
Askerde bodylik gibi bir yer.
Yani tabii bodylik.
Evet, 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 evet. Kankalık.
Yani bu tam bir grup uyumu sağlandığı takdirde her şey keyifli.
Kankalık diyelim. <laughs>
Sağlanmazsa ne oluyor? Keyif kaçıyor. Bu sefer bir dahaki faaliyette o arkadaşına olmuyorsunuz.
Yok ya, ben şu sınır tanımayan dağcılara gireyim ya. Çok eğlenceli geliyor bana
Ama biraz
Aa, katılır.
dışarıdan.
sınır fazla çünkü yürümek mesafesi fazla ona göre.
Yok yok, herkese hitap eder.
<laughs> İnşallah.
Bunu siz kendi, yani bir şey, bir laf vardır
Yavaş yavaş bir yerden başlamak lazım.
İnşallah.
bilir misiniz? Rakip sizsiniz. Başkası değil.
Aa, tabii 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 bilirim.
Rakip sizsiniz çünkü kendi içinizde bunu aştığınız takdirde evet yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben bunu bugün ne dedim biraz evvel?
Dedim ki yeryüzünde yazılı adres olduktan sonra gidilebilir.
Her yere gidilir. Evet, her yere.
Yeter ki niyetimiz olsun. Yani tabii bunun ekonomik koşulları var. Şunlar tabii günün koşulları itibariyle.
Tabii. Bayağı zor.
Ama bunun ön hazırlığını yaparsınız.
Bayağı zor.
Yeter ki hedef koyun. Hedef. Başka hiçbir şey değil. Ha, siz o vizyonu koyduktan sonra, hedefi koyduktan sonra gidemeyeceğiniz bir nokta yok. Hele ki bir grupla, bir arkadaşla böyle
Kesinlikle.
Tabii daha zevkli.
bir yer çok daha keyifli.
Evet. Tabii.
Yani biz mesela havaalanlarında uzun soluklu bekleyişler falan, hani
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
bu bir eziyet gibi görünüyor başkası ama bize keyif veriyor.
Ama tabii.
Mesela biz Moğolistan'a giderken Kırgızistan'da 19 saat şey yaptık belki ama ne yaptık?
Neredeyse bir gün.
Kırgızistan'a gittik, Alarça'ya gittik. Çok güzel bir milli park. Ne bileyim işte Bişkek'i gezdik, oradaki insanları tanıdık, yemek yedik. Yani onları değerlendirdik, o boşlukları kesinlikle bir faaliyetin bir parçası olarak değerlendirin. Şeye gelecek olursak yurt dışı faaliyetleri akabinde
Moğolistan'ın şeyi ne oldu abi? Vizyonu ne oldu? İsmi ne oldu? Moğolistan.
orada ana yurttan ata yurdu, ana yurdundan ata
Bir de başka bir şey söyle.
Ana yurttan değil mi?
yurduna.
Ana yurttan. Evet.
Çünkü ana yurt Anadolu, ata yurdu bizim atalarımızın geldiği nokta.
Tabii. Atalarımızdan yani.
Ve hatta orada Moğolistan'ın kuzey hattından Tuva bölgesi, yani Güney Sibirya topraklarında, evet, Dukalar diye, Tuvalar diye adlandıran tayga ormanlarında yaşayan ve gittik onları gördük.
Tuva Türkleri. Hı. Çok güzel onlar.
Ve 3000 kilometre kadar bir yol yaptık.
Onların Duka Türkleri, Tuva Türkleri hakkında bildiğim en sevdiğim şey, çevrem bana bu konuda çok fazla yüklenir.
Evet.
İnanılmaz değişik müzikleri vardır.
Müzikleri var.
Gırtlak müzikleri vardır.
Tabii gırtlak müzikleri ve çok da dinleme fırsatımız oldu.
Ve o gırtlak müzikleriyle yanlış bilmiyorsam bir film içerisinde ama seneler seneler önce, yani ben daha belki de yokken şeyde Oscar ödülü almış bir filme müziği vardır.
Benim şeyimde var, arşivimde var o türde. O da doğrudur.
Yani ben Tuva Türklerin müziklerine bayılırım. Ben ne zaman dinlesem etrafım delirir.
Yani şimdi bunlar, şimdi o tarihteki popülasyonu, insan nüfusunun sayısı 470'ti düşünün. Türkler olarak, Dukalar.
Abi orada şamanizm değil mi?
Şamanizm.
Şamanist bir sistem.
Hatta biz orada bir ayine katılmak istedik de daha sonra bizim rehberimiz Buyarsal.
İbrahim Başkanımızın bir orada bir şeyi vardı. Anısı vardı bu şamanizmle ilgili bir güzel anısı vardı. Onu da bir daha tarif edersek onu anlatırız.
Tabii o anlatır artık da ama şeyde mesela biz o şaman törenine katılmayı çok istedik.
Tabii. Güzel bir şamanizmle ilgili.
Hatta konuştuk. Sağ olsun rehberimiz çok güzel bir rehberdi. Çok da bize dolu dolu bu seyahate katkıları oldu. Ve daha sonra gittiğimizde yapmak istemedi. Dedim ya niye yapmayalım, girmeyelim? Abi girmeyelim dedi. İyi değil dedi.
Ha,
Allah Allah.
Tabii öyle deyince de o ritüeli görmedik.
acaba şey mi?
Ya enteresan.
Kan falan var böyle yani büyü gibi büyü.
Şey ya büyü gibi falan dedi. Yani bize uymaz dedi. O da kendisi de buna hani inanç gereği herhalde şey yaptı.
Neyse.
Ters geldi herhalde.
Ama o toprakları gördük.
Evet.
Tabii Orhun yazıtlarına gittik.
Ha işte en çok görmek istediğim
Evet.
Ve orada kaldık
şey o kitabeler.
Evet.
yani.
Evet.
Orhun yazıtlarının orada kaldık. Gece geçirdik.
Kitabeler en çok görmek istediğim şey.
Ben de, ben de, ben de.
Kitabeleri gördük. Artı bozkırlar uçsuz bucaksız ve Moğolistan'da genel tabii ülkenin yolları ama tabii şey olarak ülkenin gerçekleri olarak genelde orada bir yerel söz de var. Her Moğol'un bir yolu vardır. Yani Google Earth'ten bakın böyle böyle görürsek toprak böyle şeylerde
Öyle mi?
Aa, çok enteresan.
kesinlikle böyle böyle hedefi alır.
Evet, ilginç.
O
Biz de gittik.
Vay canına, çok
yoldan gider. İlk defa duydum.
Ama inanın
enteresan.
İlk defa duydum.
yani o seyahat esnasındaki 4 araçtık.
Evet.
İnanın o geçtiğimiz noktalar, dereler, dağlar, taşlar, kayalar, araçla yani öyle normal bir seyahat değil.
<laughs> Hayır abi.
Güzelmiş.
Ağzın kurumazın.
Yok, yok, yok.
<laughs>
Anlatırım ya. Bizde şey çok, hikaye çok.
O zaman son kez sizden kapanıştan önce bir anı dinleyelim ya. Size keyifli ve maceralı bir anınızı anlatın.
Ya birçok anı var ama çok anlattığım artık yani arkadaşlar da bilirler. Güney Amerika, Peru'da geçen bir anımız var. Tabii çok iyi bir planlamayla gittik. Gerçekten bir ekip çalışmasıyla. Her şey sağ sağ bir de ben hani hem geldiğim kurumsal kültürden dolayı bir zaman yönetimi performansına çok dikkat ederim yani.
Çok önemli. Evet.
Çok önemlidir. Yani herkesin hassasiyeti olmayabilir benim için.
Tabii.
Düşünün yani 16 günlük bir seyahatte, Moğolistan seyahatinde o kadar dolaştık ettik, sapma yok.
Tabii.
3 dakika erken geldik.
Saat saatine uyuldu yani.
O yüzden her şey plan ve program.
Çok, çok önemli.
Neyse şimdi o konuda bu kadar şeyi koyuyorsunuz, planlamayı koyuyorsunuz ama sizin iradeniz dışında gelişen olaylar da
<laughs> Vizyon koyuyorsunuz. Tabii.
Doğru.
oluyor.
Tabii.
İşte biz Machu Picchu'ya gittik. Peru'da Machu Picchu tabii.
Aa, evet, Machu Picchu.
Meşhur Machu Picchu.
Yani dünyanın en büyük harikalarına ve gerçekten insanın dili tutuluyor. Yani o görseli görmek, yani imkanınız varsa, paranız varsa mutlaka gidin derim yani. Neyse biz onu yaptık ve işte oradan ayrılacağız bir tren seyahatiyle. Bir ertesi gün Amazon ormanlarına geçeceğiz. Uçağımız var. İşte oradan bir tren yolculuğu var. Tabii oradaki tren yolculuğu da özelleştirilmiş falan. Neticede biz biletlerimiz alındı falan. Ama bir kontrol ettim, bir baktım bir mükerrerlik var bilette. Ondan sonra bunu hemen ilgili bizim işte rehberimize söyledim. Aa dedi ben ilgilenim, gitti. İşte uğraştı geldi, tamam mı? Tamam. Ama mükerrerlik de kendi içimizde var.
Hmm.
Yani bir arkadaşımız Raif abi tanıyorsun.
Ha, Raif abi.
Onun koltuk numarası, benim koltuk numaram
Ha.
Aynı.
aynı.
Aynı. Ha.
Ondan sonra geldik tabii trene bindik.
<laughs>
Bir de sıkı kontrol ediyorlar, pasaportlarla yerleştiriyor falan. Abi baktı benim koltukta Raif abi oturuyor.
Soruyor.
Abi bana burayı gösterdi. Benim de orası.
Yazık.
Demek iş hallolmamış.
Ne yapacağız? <laughs>
Ondan sonra ne yaptı? Ben de o arada hani düşünün ekibin o ortak parası da benim üzerimde. Çantamda.
Hı.
En iyi yaptığım hareket oldu herhalde. Dedim Raif abi gidiyor, abi dedim sen şey yapma, o da sakin bir insandır böyle hani işte ben dedim hallederim abi.
Sen tabii ya, bir de yaşlı biraz.
Ben hemen aşağı indim, oradaki işte görevliyle konuşuyorum falan. Ama inerken de çantayı aldım.
Hmm.
Yani çıplak inmedim. Ondan sonra neyse tam konuşuyorum. Bir hareket oldu. Abi baktım tren gitti.
Tren gitti. <laughs>
Ben kaldım orada. Yani şimdi o kasabada kaldım.
Machu Picchu'da kaldınız ha. <laughs> Çanta.
Çanta elde.
Çanta elde, hiçbir şey yok.
Tek başına mı kaldın Fahri abi?
Tek başına.
Tek başına.
Başka kimse yok.
Peru'da tek başına.
Ben sanki tren duracak sesleniyorum, dur dur diye. Ondan sonra inanılmaz bir şok. Ondan sonra hemen kız işte oradaki bayan da hemen şey yaptı falan. Böyle konuşuyorum anlamıyor. Ne o anlıyor ne ben anlıyorum.
Ne siz anlıyorsunuz?
Birbirimizi bir şey anladı. Neyse orada bir görevli geldi. İşte onu anlatmaya çalışıyorum, o da anlamadı. En nihayeti yani o gidişten Bir saat sonra ancak hatalarını anladılar ve bunun yapılmamış, o düzeltme yapılmamış.
Hmm. Hmm.
Tabii bu sefer tren yok.
Tren yok.
Ertesi günü saat 10'da uçak var.
Oo.
Kaç saat sonra
Ben nasıl gideceğim belli değil. Nerede kalacağım belli değil.
tren var? Para sende. Para sende.
Para verdi. <laughs> Ekip gitti. Ya inanılmaz bir kaos. Ondan sonra nasıl olduysa o herhalde bir yerlerle görüşler. Dediler ki buradan, yani belki de başka bir yerden geçiyordu. Bir trenin buradan geçeceğini söylediler. Aman dedim iyi. Ondan sonra bu olay yani 11, 1 gibi falan oluyor. Dediler ki 4'te gelecek tren, biz dediler şeye bekleme salonunda alalım. Orada bekleyin. Adam dedi ki ben geleceğim. Şimdi öyle değişik bir ülke ki yani orada her şeyde kurallı falan yok.
Yok.
Adam getirtti beni böyle bir bekleme salonu, bir koltuğa oturtturdu.
Oturttu.
Çantayı da kucağıma, ben geleceğim dedi. Ya gelir mi gelmez mi? Yani düşün, ben şimdi bunu çok güzel anlatıyorum ama yaşadığım stres ölümlerden ölüm be yani.
Stres yeter de tabii.
Bir de Fahri abi güvenlik.
Tabii.
O çantayı çalabilirler değil mi?
Yani içerisinde yani bayağı yüklü bir para var ondan sonra.
Çanta gidebilir. <laughs>
Ben tabii çantaya sarılmışım. Affedersiniz tuvalete bile gidemedim yani. Saat 4'ü bekliyorum, adam gelmesi gittim.
Gelmedi. Eyvah, eyvah.
Yani yol bilmiyorsun, neyi anlamıyorsun falan filan. Tabii o arada herhalde onlar da bir telefon trafiği yürüttüler falan. Abi baktım karşıdan geliyor. Çok sevindim. Babamı görsem bu kadar sevinmem. <laughs> Ondan sonra tamam dedi, geldi treniniz.
Evet.
Tabii özür mahiyetinde benim çok lüks bir orada sınıfsal kompartmanlar özel falan. Çok yemekli bir salon aldılar ama inanılmaz güzeldi.
Oh. Oh abi.
VIP falan sonra
Oh.
Strese değdi.
Neydi yani?
yemekler falan sunuldu. Hatta defile bile vardı yani böyle turistlere göre. İspanyol grubun içerisinde oturdum. Neyse güzel bir seyahat. 3-4 saatlik bir seyahat galiba. Fakat gece oldu. Neyse Cusco'ya gideceğiz. Cusco dünyada en yüksekte olan yerleşim yerlerinden birisidir. 3000 küsürlerde bir yer.
Uçak iniyor değil mi? Uçak.
Yani tabii oradan havalanacağız. İşte Amazon'a geçeceğiz. Ondan sonra Cusco'ya. Abi biz geldik Cusco'ya. Gece karanlık. İşte 4'te harekette 9 mu 8 mi neyse o civarda.
Şeyde grupta buluştunuz.
Zifiri karanlık ama ben bir şey düşünüyorum. Normal şehir içi bir istasyon gibi hareket. Beni oradan alacaklar. Bir indim, birkaç insan indi. Tren durdu, indik, indirdiler. İndim, zifiri karanlık. Bir tane Allah'ın kulu yok. Bir ben. Bana dediler ki şoför sizi karşılayacak.
Şoför. Ne gelen var ne giden var.
Aa, ne gelen var ne giden var. Ay nasıl bir tedirginlik, korku falan. Aa, bir baktım zaten benle ilgilenen o şeydeki yönetici kişi onu gördüm. Ona bir koşuşum var.
Sanki sevgiliye varır gibi.
Depar atıyorum yani. Böyle dostlarım. Adam beni bir görüşecek. Size anlatlar mı? Anlaşıyoruz artık yani. Diller değişti yani. Bütün vücut diliyle her şey anlatılıyor. Ondan sonra adam durdu, o da bir şaşırdı yani.
Şaşırdı.
Neyse bir telefon falan filan. Hani şoför gelecekti diyor yani. Dedi, Karşı yok abi, baktım karanlıkta bir tane onun gene yere bak İnka medeniyeti öyle basık kısa boylu insanlar.
İnka. Kısa boylu.
Bir tane body body koşan bir adam geliyor ama Denikman Denikman diyor. Şimdi benim soyadım Denizman ya.
Denikman mı diyor?
Denik öyle bir şeyler söylüyor.
Denik anlatıyor.
Daha D'yi duydum ben böyle <laughs> Neyse adama yapıştım tabii.
Evet.
Adam da beni ona emanet etti ve biz yine bir 5-10 dakika yürüdük. İstasyon dediğime bakmayın, bir yerde durdu öyle gitti. Yani öyle bir sistem
Şey değil.
Terminal gibi değil.
kapalı, ışık ışık yok.
Ha. Yok. Ha.
Neyse bir plan böyle bir ya İstanbul şeyde dağın orada bir tane ışık yok.
Kerbela gibi yer. Kerbela. Şükür.
3-5 taksi bana dediler ki şuna bin. Bindim arka koltukta tabii çanta üstünde. Abi hareket etmiyor araba. Bana bakıp konuşuyorlar. Bana bakıp konuşuyorlar. Allah Allah dedim ya, bunlar ne anlatıyor?
Başıma bir iş gelecek.
Soygun.
Benim bu dedim bitti. Benim burada bitti abi.
Soygun. El Fatiha.
Artık ben artık <laughs> bildiğim duaları okuyorum falan. Ondan sonra bir 15 dakika öyle geçti. Allah Allah. Bakıp konuşuyorlar. Bakıp konuşuyorlar. En son bir tanesi kapıyı açtı. İn aşağı dedi. Ayda. Niye iniyorum abi ben?
Aa.
İndim aşağı. Artık şey gibi yani.
Robot gibi.
Robot gibi şokta. Öyle bakılıyorum. Şu arabaya bin. O arabaya bindim. Yine hareket yok. Yine bakıyorlar, konuşuyorlar. Abi ne var?
Ayda.
Neyi konuşuyorsunuz? Yani vır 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 vır. En sonunda bindi adam pişmiş kelle gibi bana güle güle falan başladık seyahate. Abi bir yerlerden geçiyorum hiç anlamıyorum. Yani düşünün bizim buradaki gecekondu saray.
Saray.
Öyle teneke evler oradan geçiyoruz oradan buradan dedim bunlar bir yerde duracak beni atacaklar.
Beni vuracaklar.
Öldürecekler beni.
<laughs> Stres.
Ama yaşadığım o kabusun, stresin yani had hesabı yok. En nihayetinde böyle ışık yere geldik. Yani şehrin ilk ışıkları görüldü. Böyle ara sokaklardan giriyoruz çıkıyoruz ama artık benim beynim döndü yani artık kendimi koyuverdim. Hazırladım her şeyi. Ondan sonra pat diye bir böyle bir yerden çıktı durdu. Abi baktım bizim ilk rehber bizi Peru'da kalıyor.
Ha.
Aman Allah.
Nasıl abi?
Ona bir sarılışım var. <laughs> O da beni bekliyormuş. Meğersem konuştukları kendi aralarında yeri tartışıyorlar. Nereden gireceğiz, nereden yani.
Ha, öyle mi? Ha.
Abi anlamıyorsunuz ki bir şey yani.
Anlıyor musun tabii.
Ve neticede beni aldı, otele götürdü. Sağ olsun arkadaşlar karşılar.
Otele, onlar varmışlar oteldeler.
Ben otelin ismini de bilmiyorum. Hiç onlar varmışlar.
Ne? Ha, varmışlar. Ha.
Yani dedi tamam dedi. Her arkadaşlar sizi bekliyor. Gittim işte şeye.
Toprağı öper gibi.
Bütün hepsi karşıladı. Ethem dedi yani. Abi dedi dedim. Konuşuyor. Ben odaya gittim. <laughs> Ben odaya yattım abi. Abi yani o koca gece kendime zor geldi bir düşün falan. Neyse öyle bir macera olarak kaldı ama o da neden aklıma geliyordu?
Çok kötü bir şey olay. Sorumluluğu.
Şimdi bu National Geographic dizi şeyde belgesellerine kabusa dönen yolculuklar var.
Evet. Sizinki ona dönüyormuş.
Evet, evet. Ona aklımda eyvah.
Zaten hep o aklımda. Ulan ben bu kadar seyrettim de senin başına. <laughs> Böyle bir macera yani.
Ağzınıza sağlık. O zaman size içiyorum ve sınır tanımayan dağcılara çok
Sağ olun, sağ olun. Evet. Evet.
Hepsi, herkese
teşekkürler.
Sağ olun.
gezi.
Artık bir dahaki sefere kaldığımız yerden tabii.
Yani son bir mesaj vermek isterim.
Evet.
Gerçekten doğada olun. Doğa müthiş bir rehabilitasyon. Yani sağlığınız, mental fonksiyonlarınız, yani fiziksel fonksiyonlarınız, yani beliniz ağrıyor, diziniz ağrıyor.
Kesinlikle.
Gidin doğada yürüyün.
Evet.
İnanın bütün terapi ilaç orada.
Kesinlikle ona katılıyorum.
Tam finans olarak tam sana göre bir
Ne para var, ne pul var, şey var.
Tamam,
ama
Yani
kesinlikle.
yavaştan başlayalım.
kendinizi resetlersiniz. Onun için
Şu aralar en çok yapmaya istediğim şeylerden biri.
Tabii tabii, aman stres çok önemli.
ve bir de gerçekten doğanın sorumluluğunu nesiller boyu aktarmak lazım. Yani bir yaprağın değeri var. Onun için tüm yani inşallah insanlar seyreder.
Tabii.
Burada verecek tek mesaj, dünyanın neresinde olursa olsun hakikaten doğaya sahip çıkmak gerekiyor, desteklemek gerekiyor.
Evet, Fahri abi teleferik inşaatında da çok mücadele edildi.
Kesinlikle.
Evet.
Başından çok ilginç şeyler geçti ama tabii şu anda zaman yetmiyor.
İnşallah başka bir
Ben artık bir dahaki sefere.
Yani
program yaparsınız.
Olur. Her perşembe zaten. Bunu bu sefer cumartesi
Doğader'le beraber bayağı bir.
Yani yol hikayeleri çoktur.
oldu.
Benim iş hayatım da hep mobil geçti. Anadolu'da çok dolaştım. Tabii bunların çeşitli hikayeleri var tabii. Hatta birçok dostum der ya bu yaşadıklarını yaz. Ama yazdı nasıl yaz yani? <laughs> Vakit yok.
O zaman biz bunu dinleyelim daha iyi.
Yani olur. Ne
Tamam.
Ağzınıza sağlık.
zaman dersiniz.
Çok
Evet,
Sağ olun, sağ
teşekkürler.
ben teşekkür ederim.
olun, sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Özellikle Tansel kardeşimi de bunu
Sağ olun abi.
Tabii.
Herkese,
buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum.
Tansel Bey.
tüm sınıf tanımayan dağcı dostlara, hepsine, eski başkanlarımıza dahil.
Şimdiden yeni yıllarını kutlayalım.
Hepsi evet, 2000,
İyi seneler.
2005 yılı ülkemize, hepimize
evet, sağlıklı, huzurlu olsun.
İyi seneler.
güzellikler getirsin.
Saygılar.
İyi seneler.